Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte Sıla'ya hikaye anlatacağız. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Sıla'yla Berkant varmış. Berkant büyükmüş, Sıla küçükmüş. Ve Berkant'ın çantası varmış. Ve çantasında yiyecek varmış. İki su şişesi varmış. İki enerji içeceği şişe varmış. Bir fener varmış. Ve Berkant'ın jipi varmış. Berkant jipine binmiş. Ve Berkant'ın yanına Sıla oturamamış. Jip yedi koltuklu, yedi yataklı. Sıla oturmayı unutmuş. Sıla Berkant yanlışlıkla sürmüş, sürmüş, sürmüş. Eve doğru gitmiş. Ve hemen Sıla yanına gelmiş torbasını atarak. Sıla'yı almış, eve götürmüş. Ve onlar evde değil, dağ tepesine çıkmışlar. Böyle dağ. Böyle bir dağ çıkmışlar. Titanic'in çarptığı bile. Titanic'in çarptığı dağ bile çıktı. Buz dağına. Ve oradan nasıl ineceklerini karar verdi. Ve Jipi Berkant gemiyi dönüştürme özelliği koydu. Yata dönüştürdü. Ve onlar gidince Titanic'i tarttılar. Helikopter oldular. Uça uça gittiler. Ve ee, Berkan eve doğru yaklaşabilmiş ve şimdi de daha taşlı dağa gitmiş gri. Ve Ee, şey ve şey ve Berkan dağa tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Az şuraya doğru gelmiş. Vın vın. Ve Berkan orada kamp yapmış. Ta taçında iki üç tane çadır da varmış. Ve arabadan inmiş, inmemiş ama ve karşımıza Thomas Exit. Neyse. Neyse. Arkadaşlar şimdi şey anlatacağım da. Ve Thomas Exit'e gelmiş, arabasının camını kırmış ve arabamızdaki Sıla'yı almış ve onu kaçırmış. Ve arkadaşlar Sıla gel gel.
Efendim Bıdış.
Ve belki Thomas Exit'e gelmiş, seni kaçırmış.
Evet, sonra devamını anlat hadi kameraya.
Ve arkadaşlar ve Thomas Exit'e şey yapmış. Sıla'yı trenin içine sokmuş. Ve kaçırmış. Neyse geldim arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Ve Sıla gitmiş, ben kaçmadım. Thomas X'in peşinden geldim. Ve Çantamda kaşmayla balta vardı demir. Kılıç vardı demir. Ve kılıcımı çıkarttım, arabadan indi. Thomas'ın kafasını koparttı.
Ama kamerayı anlat, kamerayı anlat.
Arkadaşlar. Ve Thomas öldü ve çantamı koydum. Kılıcımı büyük bir çantamda. Her şey vardı içinde. Ve arkadaşlar sürekli içinden çıkarttım, arabaya bindirdim. Ve arabaya bindim. Camını tamir ettim. Camını demirden yaptım şimdi. Ve korkunç bir mağaranın içindeydik. Değil mi Sıla? Ve orada ne vardı? Kamera düşme düşme. Şurada.
Oradan gırgırı getirsen. Kamera mı düşüyor?
Hayır. Aslında böyle olmuştu.
Öyle yapma, öyle yapma.
Ben böyle yaptım.
Tamam.
Ve arkadaşlar.
Dokun, ha, tamam öyle.
Ve şimdi şey. Önümüze şey çekti. Hangi canavar çıktı söyleyeceğim. O zaman şey yorumlara videoyu beğendim yazın.
Berkan gırgırı getirsene anne.
Tamam mı? Ha? Tamam mı? Tamam. Tamam da gırgır getirelim.
Berkan kapıyı gel, getir, şey gırgır getir.
Gırgır getirip diyorum.
Bekle gırgırı versene.
Anlatayım.
Karışma bir şey yapma, tamam mı?
Bak kamera. Yorumlarda dediğimi yazdın mı? O zaman karşımıza ne çıktı? Söyleyeyim. Örümcek tren çıktı. Ve örümcek trenden kaçtık. Anladın mı kamera? Ve şey hikaye daha bitmedi. Daha sürüsü böyle. Upuzun bir hikaye. Yani bitmedi hikaye daha.
Babayı anlatıyorum.
Hadi devam et.
Şimdi arkadaşlar, örümcek trenden kaçtık ve eve doğru geçtik. Garaja koyduk arabayı. Arabada yattık. Herkes arabadaydı. Ve yatmıştık koltuklarda filan. Ben Sıla yataklarda yatmıştık. Abi, baba, abla, anne, Zehra abla yataklarda yatmıştı. Koltuklar bomboştu. Çevirdik. Koltukları şuraya getirdik, yatakları şuraya getirdik. Ve daha şey, dağda Titanic gemisi değil, hırsız, hırsız geliyordu arabasını binip. Arabası şöyleydi. Öyleydi, böyleydi. Bizim araba. Şimdi arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Sizi seviyorum. Allah'ı da seviyorum, sizi de. Kalk. Şimdi arkadaşlar, hikaye şimdi bitti.